Şimdi buradan tüm NATO ülkesi olanlara sesleniyorum. Başta Amerika. Biz Türkiye'yiz. Ve biz bir NATO üyesi ülkeyiz. Daha açık bir rest olmaz. Ve böylece Yunanistan bundan sonra başının çaresine baksın.
Türkiye, NATO'nun doğudaki gözü olma rolünden uzaklaştı. Yunanistan'ın Dede Ağaç kenti NATO için Türkiye'ye bir alternatif. Bu sözler Amerikan Ulusal Güvenliği Yahudi Enstitüsü Dış Politika Direktörü Jonathan Ruhe'ye ait. Türkiye'nin NATO'dan kovulacağını açık açık vurgulamış.
Siz bizi hiçbir zaman samimi olmadınız. Ta 63'ten bu yana oyaladınız. Avrupa Birliği'ne aldık, alıyoruz, alacağız, şuydu, buydu. Ya siz dürüst değilsiniz. Hiçbir zaman doğru konuşmadınız. Hayatınız yalan üstüne bina edilmiş. Ondan sonra Tayyip Erdoğan'a saldırın. İstediğiniz kadar saldırın. Biz bu yolda emin adımlarla yürüyoruz, yürüyeceğiz.
Erdoğan'ın Yunanistan tehdidi altındaymış gibi konuşması abes ve gülünç. Tehdit eden o, revizyonist politika güden o. Bu sözlerse Güney Kıbrıs Rum Yönetimi Dışişleri Bakanı Ioannis Kasulidis'e ait.
Şu anda gemilerimiz bölgede. Bütün fırkateynlerimiz, korvetlerimiz hepsi yanlarında. Uçaklarımız her an hazır. Kimse burada bizim hakkımız olan konulardan bizi mahrum etmeye kalkamaz. Burada Kuzey Kıbrıs'taki bizim soydaşlarımızın hakları var. Bizim garantör ülke olarak söz söyleme haklarımız var. Ve bütün bu haklarımızı sonuna kadar savunucusu olacağız ve onları yerinde de aynı şekilde takibini devam ettireceğiz.
Avrupa Komisyonu Sözcüsü Peter Stano, Türkiye'den tehdit söylemlerine son vermesini bekliyoruz diyerek Avrupa Birliği'nin Yunanistan'la dayanışma içinde olduğunu ifade etti.
Ama inşallah bu yılanların hepsinin de başını en kısa sürede ezeceğiz. Hiç endişeniz olmasın.
Peki şimdi sizlere soruyorum. Savaş için birleştiklerinin farkında mısınız? Yine bir Haçlı seferiyle karşı karşıyayız. Allah yardımcımız olsun.
Bu yılın ortalarına kadar ilişkilerin yolunda seyrettiği Ankara-Atina hattında tansiyon her geçen gün artıyor. Türkiye ile Yunanistan arasındaki gerilim, Amerika'ya ait zırhlı araç ve tankların Türkiye'nin çok yakınındaki adalara çıkarılmasıyla farklı bir boyut kazanıyor.
Yunanistan'ı tıpkı bir asır önce olduğu gibi pişmanlıkla sonuçlanacak hayallerden, söylemlerden ve eylemlerden uzak durması, aklını başına alması konusunda tekrar ikaz ediyoruz. Kendine gel.
Washington'la Ege ve Doğu Akdeniz'de ortak hareket eden Yunanistan bir Amerikan üssüne dönüşmüş durumda. Dede Ağaç'taki limanı Amerikalılara veren ve burada hava, kara, deniz üsleri açılmasına onay veren Atina, geçtiğimiz günlerde askersizleştirilmiş Midilli ve Sisam adalarına Amerikan zırhlılarını transfer ederken görüntülendi.
Başkalarının hesabına maceraya atılırsanız, geçmişte olduğu gibi bugün de sonuçlarına katılırsınız. Bu komşumuz Yunanistan'a bir uyarıdır.
Yunan gazetesi Katimerini'ye konuşan Amerikan Ulusal Güvenliği Yahudi Enstitüsü Dış Politika Direktörü Jonathan Ruhe ise gerilime ilişkin Dede Ağaç, Rusya'nın bölgede artan askeri ve siyasi varlığına karşı koymak için NATO güçlerinin Balkanlar ve Karadeniz'e hızlı sevk edilebileceği iyi bir konumda diyerek bir açıklama yaptı. Fakat asıl hedefin Rusya olmadığı çok açık.
Hep söylediğim gibi Yunanistan bizim ne siyasi, ne askeri, ne ekonomik olarak muhatabımız da dengimizde değildir, olamaz.
Jonathan Ruhe aynı zamanda Erdoğan yönetiminde Türkiye, NATO'nun Rusya ve diğer tehditlere karşı Güneydoğu'daki geleneksel güvenilir çapası rolünden uzaklaştı. Dede Ağaç bu yüzden bölgedeki NATO güçleri için Türkiye'ye alternatif olabilir. Çünkü Türk boğazlarını bypass ediyor, dedi ve Türkiye'yi NATO'da istemediklerini açıkça vurguladı. Yakın zamanda Türkiye'nin NATO'dan kovulması gündeme gelebilir.
Adalarda yaptıklarınız ortada. Neyinize güveniyorsunuz ya? Hani bir yerlerden size gene destekler gelecek. Buna mı güveniyorsunuz? Eğer buna güveniyorsanız yanılıyorsunuz. Nereden ne gelirse gelsin. Şunu bilin ki Türkiye dimdik ayaktadır. Ve tabii ben buradan Miçotakis'e bir şey daha hatırlatmak istiyorum. Bak, sen bazı dağlara güveniyorsun. O güvendiğin dağlara kar yağdı, kar. Hiçbirinden sana fayda gelmez.
Onun için çılgın Türkleri iyi tanıyacaksın.
Amerikan Dışişleri Sözcüsü Ned Price ise konuyla ilgili olarak Rusya'ya karşı verdikleri mücadeleyi işaret ederek Rus saldırganlığının arttığı bir dönemde NATO ortakları arasında gerilimi artıracak eylemlerin zamanı değil dedi.
Benim bu anlattıklarım bir rüya değil. Eğer bir gece ansızın gelebiliriz diyorsak, vakti saati geldiğinde bir gece ansızın gelebiliriz.
Avrupa Komisyonu Sözcüsü Peter Stano ise Türkiye'nin iyi komşuluk ilişkileri ve uluslararası hukuka saygı kapsamında tüm Avrupa Birliği ülkelerinin egemenliğine saygı duyması gerektiğini söyledi. Stano, Yunanistan'ın bir Avrupa Birliği üyesi olduğunu belirterek Türkiye'ye tansiyonu düşürme ve sadece Yunanistan'la değil tüm Avrupa Birliği ülkeleriyle yapıcı işbirliği yolunu izleme çağrısı yaptı. Avrupa Birliği yetkilisi Stano, Türkiye'den tehdit söylemlerine son vermesini bekliyoruz diyerek Avrupa Birliği'nin Yunanistan'la dayanışma içinde olduğunu ifade etti.
Ve tabii ben buradan Miçotakis'e bir şey daha hatırlatmak istiyorum. Bak, sen bazı dağlara güveniyorsun. O güvendiğin dağlara kar yağdı, kar. Hiçbirinden sana fayda gelmez.
Mustafi Tümamiral Cihat Yaycı ise adalara Amerikan silahlarını yığan Yunanistan'ın sefer hazırlığında olduğunu söyleyerek çok net bir şekilde o gözüküyor. 2017'den itibaren süreç işliyor aslında dedi. TV100'de yayımlanan Şimdi Konuşalım adlı programa katılan Yaycı, Midilli ve Sisam Adası'na getirilen harp araçlarının bir özelliği de şudur. Amerika hibe etmiştir bunları. Amerika 2021 tatbikatı nedeniyle getirdiği binlerce zırhlı taşıyıcı, tanklar, helikopterler bir örtü halinde Yunanistan'a getirilmiştir. Askeriyede birliklerinizi ve malzemelerinizi sefer görev yerlerine sevk edecekseniz bunu tatbikat görüntüsü altında yaparsınız. Tarih boyunca da hep böyle olmuştur şeklinde konuştu. Yaycı, programın moderatörü Hande Aydemir'in bir sefer hazırlığı mı var sorusuna ise öyle görünüyor. Çok net bir şekilde o gözüküyor. 2017'den itibaren süreç işliyor aslında diyerek yanıt verdi. Yaycı, TBMM'nin 1995 deklarasyonu var. Savaş, çatışma, askeri güç kullanımına gerek kalmadan diplomasi ve hukuku sonuna kadar kullanalım. Tüm vatanperver partiler hemen TBMM'de 1995 deklarasyonunu tekrar etmelidir ifadelerine yer verdi. Not: 1995 deklarasyonunda Yunanistan'ın Ege'deki karasularını 12 mile çıkarma olasılığı savaş sebebi olarak sayılmıştı. Avrupa'yı, Amerika'yı anladık. Fakat içimizdeki bazılarını anlayamadık. Ülkesi adına bir projesi olmayan ve tek derdi bölücü olan HDP'nin yaptığı şu açıklamayı isterseniz bir izleyelim.
Her gün hakaretler yağdıranlar, her gün HDP'yi hedef haline getirenler, korumak için savaşa sarılanlar, bir gün Rojava'yı tehdit edip Ege'yi, Yunanistan'ı tehdit edenler bilsinler ki Türkiye halkları, Kürtler ve Türkiye'de yaşayan bütün insanlar sizin savaş sarmalınıza asla izin vermeyecek, sizin savaş zihniyetinizi asla izin vermeyecek.
Türkiye'yi bölüp parçalamak isteyen terör örgütü PKK'nın siyasi kolu HDP, son günlerde yaşanan gerilimler sonrası açıkça Yunanistan'dan taraf oldu. Türkiye'yi açıkça saldırgan olmakla suçlayan HDP eş başkanı Pervin Buldan, Yunanistan'ı tehdit edenler bilsinler ki Türkiye halkı, Kürtler ve Türkiye'de yaşayan bütün insanlar sizin savaş sarmalınıza asla izin vermeyecek diye konuştu.